Örgü Evim kanalından hepinize merhaba hanımlar. Tekrardan kanalıma, videoma hoş geldiniz diyorum. Bugün size yine birbirinden güzel liflerimi göstermek istiyorum. Evet, şimdi videomuza başlayalım. Görüyorsunuz burada çok güzel renkleri, modelleri, hepsi birbirinden ayrı güzel modellerimiz var. Ben ilk başta gelin ve damat e, lifimle başlamak istiyorum. Evet, burada bakın çok tatlı mavili beyazlı bir damat figürümüz var. El sokmalı, çok tatlı kukla tarzı bir lifimiz var. Bu damat figürlü. Bir de gelinimiz var. Gelinimiz de şöyle bakın, gelinliği çok güzel tarz, kırmızı, beyazlı, kurdaleli, Allah'ım çıtı pıtı kat katlı bir lifimiz var, görüyor musunuz? Ne kadar güzel, ne kadar tatlı. Burada el geliyor, böyle askıları var. Şurada bir tane küçücük gülü var. Şöyle. Merhaba damadım, merhaba gelinim diyormuşum. Evet, bunları kenara koyalım. Gelin ve damat figürü. Burada bakın böyle yakalı, üçgenli, böyle el sokmalı güzel bir daha lifimiz. Burada aynı şekilde çift katlı. Buna da elimiz giriyor. Şöyle bir lifimiz daha. Bu da aynı şekilde güllü, çift katlı. Şöyle bir lifimiz. Bakın burada beyaz, bu çok tatlı. Buna bayağı zaman gidiyor ama güzel. Böyle kalın, yumuşacık bir lifimiz. Evet, bunlar bu kadardı. Şimdi kare liflerimize geçelim. Bakın burada yeşil, gül kurusu, krem. Çok tatlı renk uyumu olmamış mı? Çok tatlı. Arkası da şöyle. Burada yine bir kare güllü. Şöyle bir modelimiz daha var. Burada iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Kare. Bu da aynı şekilde. Bakın bunların renkleri aynı. Şey, renkleri farklı, modelleri aynı, pardon. Yanlış söyledim. Evet, burada bir kalpli modelimiz var. Beyazlı, pembeli, siyahlı bir kalp modelimiz var. Burada da ipinizin e, kalan iplerinizi arkadaşlar böyle rengarenk yapıp değerlendirebilirsiniz. Lif ipleri. E, rengarenk yapabilirsiniz veya böyle iki renginiz az varsa iki renkli de veya çok kaldıysa rengarenk ipleriniz onlarla değerlendirebilirsiniz. Böyle de lifin bu yanları da güzel. Bakın yumuşacık, hepsi birbirinden güzel e, liflerim göstermek istedim size. Şöyle çok tatlı. Evet, bunları da üstüne koyalım.
Bunlar bayağı bir zaman alıyor çünkü çift katlı olduğu için diğerleri bir iki güne biter ama bunlar biraz zaman alıyor, öyle söyleyebilirim size. Burada da en son gelin ve damat e, figürlü lifimi koymak istedim en üstte. Evet, bugünkü videom bu kadardı hanımlar. Liflerimi size göstermek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yepyeni bir video, bundan sonra ne gelir bilmiyorum. Kanalımı takip ederseniz, videolarımı izleyip like atıp yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.